Kar-Hane H24 makale, Adil AVAZ sanatla biraz ilgiliyim. Öyle usta olmasak da edebiyat, müzik, tiyatro yazdık, çizdik, oynadık oynattık vesaire bu vesile ile, piyasanın durumu hakkında, sanırım bizim de birkaç cümle etme hakkımız vardır. Öncelikle TV dizilerini değerlendirme maksatı ile izler veya araştırırım. Yani popüler olan dizilerin değişik birkaç bölümüne kısa kısa bakar, kendimce görüş sahibi olurum. Takip etmememe rağmen, Gönül Dağı ve Ateş Kuşları dizilerine denk gelirsem izlerim. Zira daha dürüstler. Dostlarım, bir yapıtı izlerken benim için senaryo dolayısıyla senarist birinci sırada önemlidir. İkinci sırada yönetmen ve üçüncü sırada yapımcı. Belki bazılarınızca yapımcı önemlidir ama nihayetinde yapımcılar Azerice anlamı ile kerhanecidirler. Gerçi çoğu yapımcılar da Türkçedeki anlam çerçevesinde üretim yapıyorlar. Şimdi size meseleyi iki örnek üzerinde sunarak, aklınızı karıştırmadan düşüncenizle baş başa bırakayım. Birinci örnek Fox TV'de oynayan, genelde sol kesimin izlediği Yasak Elma. İkinci Mohi ATV'deki Aldatmak dizisi. İzleyici gözüyle, iki dizinin ortak birkaç özelliği var. Bir, ikisi de aileyi konu alıyor. Ki ikisinde de aile şirin gösteriliyor. İkisinde de aile bireyleri masum. 4. İkisinde de aile bireyleri yaptıklarından haklı. 5. İkisi de duygusal vs. Bu iki diziyi seyredenlerin ortak algısı, ailede istenmeyen haksızlıklar şeklindedir. Ama beyin bu dizilerdeki subliminal şiferleri kaydederek, böyle de olabilir şeklinde bir algı oluşturur ki bu tamamen bir beyin depremidir. Zira iki dizide de kimin eli kimin cebinde belli değil. Birbirini sevenler diye tasvip edilenler küçük bir kavga ile başkalarının yatağına girebiliyorlar ama birbirlerini sevmeye de devam ediyorlar. Aşk denilen duygunun yeni nesil versiyonu. 60'ında ana baba, 20'sinde kız, oğlan, çocuklar tüm aile bireyleri nikahsız ilişkilerdedirler. Kısacası bu iki aile tamamen birer kerhane, Azerice. İyi de kazanıyorlar ki habire devam ediyorlar. Bu gibi diziler ve haberlerin sonuçlarını da Esra Erol veya Müge Anlı vesaire gibi programlarda izlemeye devam ediyoruz. Metod aynı, algı aynı. Efendim evli kadın 7 sefer evden kaçıyor, kaçtığı her erkekte başka başka biri ve kocası, geri dönerse affederim, dönsün diyor. Hem koca, hem programı yapanlar ve hem de RTÜK'teki mideyi ölçmek gerek.
TRT'de içinde olmak kaydıyla dizi sonlarında, devam edecek, etti edecek, yalanlarıyla birer dakika arayla 3 reklam kuşağını birden seyrettirmek, belki kerhaneciliktir, Azerice, iyi para getiriyordur ama milletin aklıyla bu kadar da oynanmaz ki.